Hı. Siz bilirsiniz. Ben karışmam böyle şey. Ben zavallı bir kızım. Zavallı bir kızım. İstersen bilirsin. Olsun olsun. İstemiyorsan yani. Diğer ülkelerde istemiyorsan ne yapalım? David. David. Ay David. <coughs> David. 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 Hmm. <laughs> Öyle David. Çok da güzel falan. Çok da güzel vallahi. Ne güzel bir çözümdü. Boş verin istemiyorsanız. Sizde de bol var, çok var. Ya. Bir yanınız tamamen öyle. David. Ya Periskop'takiler bana pek sizin gibi düşünmediğinizi, sizin birazcık şey olacağınızı söylüyor. Bu yola doğru kayacağınızı söylüyor. <laughs> Kayacak gibisiniz. Ay. Öyle diyorlar David. Siz istemişsiniz kaymak. Ah David, David. Boş ver, daha temiz olur.
Hı? David. Ben nerelerde dolaşıyordum bakayım? Ha? Nerelerde, oralarda neler varmış David? O neler varmış oralarda? Söyle bakayım. Söyle. Dinamit falan da bulalım istiyorsan. Ne zaman başladı acaba? Ya da fikir şeklinde mi? Ne bileyim ben. Kimden almıştı acaba? Gerçi benim fikrim tam öyle olmazdı. Ben farklı geliştirtirim. Olsun. Ben başka türlü yaparım. Ne yapalım David? Vallahi <laughs> şanslısınız. İsrail hiç sıkıntı çekmeyecek. Benim. Benim. Öyle. Hiç sıkıntı çekmeyecek. Çık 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 çık. Bolca var şeyde. Bolca var ülkede. Ülkede çok var. Gerek yok yani başkalarına. David. David daha da ne haber? Nerelerdesin kim bilir? Kendini dağlara, tepelere, denizlere mi attın David? Yüz yüz bak böyle yüz yüz şey kıyıya varasın belki deniz. Denizden ne çıkacak acaba? David sen dalıyorsun değil mi? <laughs> Denizde ne bulmak için dalıyorsun? Niçin dalıyorsun David? Ne çıkartacağını öyle sulardan? Enerji mi? Ay yakıt çıkartacakmış. Enerji çıkartacakmış. David.